Eğer muhabbet varsa, aşk varsa her şey tamamdır. O yoksa her şey haraptır. Yıkılmış, viranedir. Çöle dönmüş. Varsa muhabbet, evet, güllük, gülistanlıktır. Gül bahçesidir. Kimde muhabbet varsa, gittiği yeri de o muhabbet kaplar, orası muhabbet kokar, huzur kokar, cennet kokar. Ama yoksa gönlünü başka şeylerle doldurmuşsa, yani kinle, nefretle, hasetle, kibirle, riyayla doldurmuşsa, o gönülde cehenneme dönmüş, gittiği yeri cehenneme döndürür. İnsanlar onu görmeyeyim, ne olursa olsun diyor. Hatta bu bazen en yakınları olur. Eşi diyor onu görmeyeyim, çocuğu diyor onu görmeyeyim, akrabası diyor gözümüz değmesin. Cehenneme sahip, cehennem gibi bir gönüle sahip olmuş. Ama eğer o gönülde iman olsaydı, muhabbet olsaydı tam tersi olurdu. Görünce sevinirdi insanlar. Onun için insanlara baktığımızda mutlaka kendimizi de anlarız. Kendimizi böyle anlayalım. Kendi kendimize, kendimiz hakkında verdiğimiz hüküm doğru değildir. Ama insanların bizim hakkımızda verdiği hüküm doğrudur. Resulullah Efendimiz buyurdu, biri vefat ettiğinde onu tanıyan yakınlarından, komşularından iki kişi dese ki bu güzel bir insandı. Ama güzel olmasa, Allah kendi bildiğini bırakır, o kulların bildiğini kabul eder, ona rahmetiyle muamele eder. Kulların şahitliği bu şekilde geçerlidir. Hani biri öldüğünde soruyor, nasıl biliyorsunuz diye soruyorlar ya. Taklidi o tabi. Evet, Allah biliyor. Yakınları, komşuları razı midir, değil midir onu biliyor. Eğer razıysa Allah'ın güzelliği onda tecelli etmiş. Elbette ki imanla beraber. Değilse o gece gündüz ibadette de olsa evet, o kaybetmiştir.
Allah hepimize aşkı, muhabbeti ihsan etsin, ikram etsin inşallah. Aşk ile bakmayı, aşk ile nazar etmeyi ihsan etsin, ikram etsin inşallah. Allah bizi Rabbine aşık olanlardan eylesin. Rabbinin sevdiği, kullarına sevdirdiği kullarından eylesin inşallah. Allah bizi aşksız bırakmasın inşallah. Muhabbetsiz bırakmasın inşallah. Merhametsiz bırakmasın inşallah. Allah bizi zatıyla, sıfatıyla tecelli edip aşk olan kullarından eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.